Doğuş hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Trabzonspor U on dokuz takımı UEFA Gençlik Ligi'nde Atalanta'yı mağlup ederek çeyrek finale yükseldi. Bu şehrin genetiğinde bunlar var. Nasıl değerlendirirsin bu başarıyı?
Yani öncelikle bu yanı şimdi şu an çektiğimiz için çok mutluyum. Çünkü <laughs> hiç olumlu <laughs> hiçbir tablo yoktu eğer bu maç oynanmasa Trabzonspor dair. En azından şimdi güzel bir şeylerden bahsetmiş olacağız. Yani mükemmel bir başarı. Türk futbol tarihinde ilk, son on altı turu da ilkti. Çeyrek final de ilk. Gerçekten izlerken herhalde son dönemde en heyecanlandığımız maçlardan bir tanesi oldu Trabzonspor adına. Eyüp Hoca'yı, Eyüp Saka Hoca'yı tebrik edelim. Çocukları tebrik edelim. Sahada çok özgüvenli duruyorlar. Gerçekten hani bu evet Türk futbolu için istisnai bir durum ama çocuklar sahada bu turları ilk defa oynuyor gibi durmuyorlar. Gerçekten güven veriyorlar. İyi de bir futbol oynadılar. Penaltılarla turu da atladılar. Ya şöyle bir şey. Bu başarının tek gerçeği şu. Trabzon şehrinin futbol kültürü ve futbol sevgisi. Sadece bu Trabzonspor'un bu alt yaş takımlarını bu kadar başarılı hale getiriyor. Aslında Trabzon, dedim, Trabzon şehri Türkiye'deki en işte ekonomik olarak gelişmiş şehirlerden bir tanesi ama bu şehrin futbol kültürü, futbol sevgisi hiçbir şeyle kıyaslanamayacak düzeyde. Dolayısıyla buna sahip olduğu için Trabzon şehri böyle başarılar görüyor. Ama bunu bir de sportif akılla, daha kurumsal bir yapıyla Trabzonspor'da bütünleştirebilse Trabzonspor yani çok farklı bir hikaye yazabilir. Yani bu, yani bu takımın, kulübün Avrupa'daki en büyük başarısı bu şu an. Yani Trabzonspor üst yapısında ya bir çeyrek finali olmaması bugüne kadar e, bence çok büyük bir problem. Yani bu da tabii ki başarı var, övelim ama bir yandan da bugüne kadar otuz yıldır kaçırdığımız potansiyeli düşününce de üzülüyorum. Çünkü bu gerçekten Avrupa'da da eşi benzeri olan bir şey değil bu. Böyle bir şehir gerçekten çok nadir var ve o e, altyapılara ya veya çocuklarının futbola ilgi duyduğu şehirler bunu kullanıp gerçekten çok oyuncu katıyorlar kadrolarına, üst yapıda onlarla oynuyorlar, Avrupa'da başarılar sağlıyorlar. Trabzonspor'da bunun misli var ama şu an kadar kullanamadık. İnşallah bunu sonrasında kullanmamıza vesile olur. Bakalım, gerçekten gönülden tebrik ediyorum.
Bu ölçekte en son uluslararası başarı herhalde Trabzon Lisesi Dünya Şampiyonluğu vardı futbolda.
Futbolda evet, onu diyebiliriz.
O takımdan Yusuf Yazıcı, e, yanlış hatırlamıyorsam takım e, Trabzonspor'da forma şansı buldu ve daha sonra o da uluslararası bir transfer gerçekleştirdi. Bu takımı takip edebildin mi Doğuş? Şimdi ne olacak? Yani şunu demek istiyorum. A takıma buradan kaç oyuncu, bir adet illa böyle bir e, nicelik belirt anlamında söylemiyorum ama bu başarının bir getirisi olmalı bir yandan da.
Zaten bu turnuvalar bunun için var bu arada direkt. Yani buradan, buradaki şampiyonluğun tabii ki önemli ama A takıma ne kadar oyuncu çıkartabiliyorsun? Yani futbola ne kadar oyuncu katabiliyorsun? Aslında direkt bu turnuvaların amacı bu.
Var mı dikkat çeken?
Ya bunu öngörmek çok zor ya. Çünkü ya dediğim gibi kulübün şunu söyleyebilirim ama şimdi Juventus'u eledik, üstüne Atalanta'yı eledik. Eminim Juventus'la Atal- Atalanta'daki oyuncular ileride futbol piyasasında daha çok göreceğimiz oyuncular olacak ve bu da az önce bahsettiğim şeyle alakalı. Ya bizim o kurumsallık, o sportif akıl Bizde olmadığı için bunların birçok çocuğun belki o yetenekleri heba olacak ama kalecimiz çok iyi. Bican, onu biraz tarz olarak Rıdvan Yılmaz'a benzetiyorum. Ya final penaltısını Panenka attı çocuk. <laughs> Yani böyle bir cesaret var mı? Arda Öztürk var, e, stoper. E, o da maçın yıldızı seçilmiş galiba. E, ya da şöyle reytingi en yüksek olan e, oyuncu oydu, oydu ve istikrarlı olarak en iyi oynayanlardan bir tanesi. Salim Malkoçoğlu'nu zaten şeyde görüyoruz. Trabzonspor kadrosunda da var. E, o çok iyiydi. Abdurrahman benim geçen seneden de beğendiğim bir oyuncu. Yaşına göre fiziği e, gerçekten çok iyi. E, bu maçta da fena değildi. Yani genel olarak takım çok iyi, çok özgüvenli ve yetenekli. Ama fiziksel olarak işte bazı sıkıntıları e, var. Biraz da o gelişimleri belirleyecek. Hani direkt şu kesin takıma katkı yapar. İşte Boran Başkan var, kart cezası olduğu için oynamamış. Ya bunları söylemek çok zor. Çünkü bu biraz camiayla da alakalı. Şimdi belki buradan yirmi milyon euroluk bir futbolcu çıkacak. Ama bu yirmi milyon euroluk futbolcu da A takıma çıktığında ilk iki maç, ilk iki üç maçında yanına bile pas veremeyebilir veya tercih hataları yapabilir. Bu çok doğal bir şey. Biz de taraftar olarak bunların doğal olduğunu kabullensek aslında bu çocukları kazanmamız daha kolay olacak. Sabretmek, görmek lazım. Trabzonspor değerlendirirse e, Trabzonspor seviyesinde oynayabilecek yetenekler var.
Bir de şeyi eklemek istiyorum. Şehrin hani uzun süredir eleştirilen bir konu ya taraftar. Hafta içi on dört maçı UEFA Gençlik Turnuvası ve tribünleri gördün. Orada aslında şehrin o tutkusunu asla kaybetmediğinin bir göstergesi mi?
Tabii ki öyle, tabii ki öyle.
Çünkü çok eleştiri oluyor ya taraftar üzerinden uzun süredir.
Belki Tabii ya ben maçı izlerken yani evet belki kırk bin dolu değildi stat ama ya hani hissettiğin şey çok farklı ya. Gerçekten hani bir özlediğin o e, Trabzonspor daireni veya sevdiğin birçok şeyi e, bu maçı izlerken hissettim. Bence birçok taraftar da benzer şeyler hissettiği için maça gitti ve mutlu olarak da ayrıldılar. Çok ayrılmıyorlar ama son dönemde en azından bu maçta mutlu oldular. Bir de son olarak şunu eklemek istiyorum. Ya bu maçı bile şifreli kanaldan izledik. Ya bari bir sonraki maç açık kanalda verilsin. Ya bu çocuklar da bunu hak ediyor. Tüm Türkiye tarafından izlenmeyi de hak ediyor. Hem de T R T'de bir sonraki maçı bence açık kanalda versin.
Lütfen, evet.
Tüm ülke izlesin.
Trabzonspor on dokuz takımın UEFA Gençlik Ligi'ndeki rakibi Inter. Ne düşünüyorsun? Ee, oradan bir yarı final çıkar mı?
Ya tabii bilemeyiz şimdi. Yani rakip sonuçta Avrupa'nın köklü bir kulübü. Altyapısı da muhtemelen öyledir. Ya kimin geldiğinde artık bir önemi yok. Ya burada turu ge- tabii ki şampiyonluk çok güzel olur ama turu geçsen de geçmesen de bu çocuklar tarih yazmıştır. Ama dediğim gibi açık kanalda bir maç yine e, turu geçerlerse ki maç yine Trabzon'da oynanacak bu arada. Şahane olur. Onlara başarılar dileyelim. Umarım yarı finali de görürler.
Doğuş, ben Trabzonspor, Konyaspor özelinde sana bir şey sormak istemiyorum. Tabii sen değinebilirsin. Bireysel performanslara değinebilirsin, oyunun geneline de değinebilirsin. Ama ben şöyle yorumluyorum Konyaspor, Trabzonspor karşılaşmasını. Burada seninle yaptığımız yayınlardan herhangi bir deplasman maç yayınını e, sorduklarımı ve senin söylediklerini dinlemek herhalde karşılar e, Konyaspor maç sonu e, diye düşünüyorum.
Ya aynen öyle. Ya seksen dakikayı boşa geçirdiğimiz bir maçtı. Şimdi eskiden kadroya, işte oyuncuların birbiriyle uyumlu olmamasına, işte deplasman fobisi falan, hani bunlar çeşitli bahaneleri vardı Trabzonspor'un ve çoğu da gerçekçi bahaneydi ama artık bu noktadan sonrası direkt Şenol Hoca'ya yazar. Yani ben artık biraz Hoca tarafında bazı şeylerin sorgulanması gerektiğini düşünüyorum.
Ben de birazdan fazla olduğunu düşünüyorum.
Evet, şimdi onlara da yavaş yavaş gelelim. Yani maça dair ben de çok detaya girmek istemiyorum. Dediğim gibi seksen dakika boşa geçmiş bir oyun topu, organize bir şekilde ileriye bile götüremediğimiz bir maç ve Konyaspor da bu ligin vasat takımlarından bir tanesi diyebiliriz. Yani kadro anlamında. Ben Recep Uçar'ın hocalığını beğeniyorum bu arada. Ama onlar da aslında sana bu kadar zorluk çıkartabilecek bir takım değil. İşte bir ikinci yarı Arif girdi falan. Arif'in hücum katkısıyla Trabzonspor soldan bir şeyler yapmaya başladı. Bir Ozan girdi, kafa vurdu falan ama ya tek tük pozisyonlar, yani böyle bir şey olmaması lazım. Ligde deplasman galibiyeti alamayan iki takım var. Bir tanesi Hatay, diğeri Trabzonspor. Yani bu ya tesadüfen bile kazanırsın ya. Ya tesadüfen bile kazanırsın herhangi bir tane deplasman maçı. Biz daha bunu bile başaramadık. Şimdi diyoruz ya, evet oyuncularımız özgüvensiz, bir tane kazansak gerisi gelecek falan diye. Ya ama kaç maç oldu yani? Hani tamam belki bir tane kazansak özgüvenimiz artacak ama artık bunlar bahane olarak sunulabilecek şeyler değil. Şimdi Şenol Hoca geldi. Biraz geriye geldiği döneme aldım. Şenol Hoca geldi. Evet, enkaz diyebiliriz. Hem takımın ruhsal durumu hem kadro çok dengesiz bir kadroydu. İçinde iyi oyuncular da bulunan, çok kötü kadro mühendisi olan bir kadroydu. Evet, hoca başladı. Üst üste beraberlikler, mağlubiyetler falan. Dedik ki ya olabilir. Hani çünkü dediğimiz gibi tamamen onu Şenol Hoca yazamazdık. Ama atıyorum Kayserispor hocası Jakirovic de yeni geldi. Kayserispor biliyorsun ödeme sorunları da olan bir kulüp, kadrosu da Trabzonspor'dan kötüdür. Direkt girdi, etki etti. Şenol Hoca da edebilirdi, edemedi. Ben yine de evet birçok takım için söyleyebiliriz.
Bodrumspor için de aynısını söyleyebilirsin.
Ya ben yine de bu o zaman eleştirmeyi hakkaniyetli bulmuyordum ki hala da öyle düşünüyorum. Bence o dönem kötü başlamasının altında çeşitli sebepler olabilir. Sonra bir iki iç saha maçı kazandık. bir iki iyi futbol oynadığımız maçlar oldu. Yine deplasmanda kaybettik. Yani asla üç maç üst üste kazanıp bir ivme yakalamadık. Evet, iç sahada iyi oynadığımız maçlar var. Dış sahada işte bir Galatasaray maçını sayabiliriz ama yani yenildiğimiz ve yine çok pozisyon, Galatasaray maçında bence Trabzonspor galibiyet hak etti ama o maçta bile yine yenildik ve yine çok pozisyon verdik. Yani ben Galatasaray maçında iyi bir deplasman maçı çıkardık dediğim zaman bence biraz vasata kendimizi alıştırmış oluyoruz ki bu benim şu an gördüğüm en büyük tehlikelerden bir tanesi Trabzonspor adına. Yani öyle şeyler övülüyor ki bazen sosyal medyada görüyorum hoca savunmak adına biraz abartıya kaçtığımızı düşünüyorum. Dediğim gibi başlangıçtaki o kötü seri beraberlikler anlaşılabilir. Sonrasında işte biraz toparlanma oldu. E, hoca oyun değiştirmeye çalıştı. Bence daha göze hoş gelen bir oyun oynatmaya çalıştık, yaptı. Bazı maçlarda başardı, bazı maçlarda başaramadı. Bir geçiş süreci, bir transfer dönemi görsün dedik. Yine eleştirdik ama e, maçtan maça eleştirdik. Genel olarak şey demedik. Hani hoca bırakmalı veya o noktaya gelmedik. Şimdi elle tutulur ne oyuna dair herhangi bir şey yok. yirmi iki maç oynadı Trabzonspor Şenol Güneş'le. Ben iç sahadaki maçların da birçoğunda burada dedik ki yanlışlarımız doğrularımızdan fazla. Şimdi iç sahada biz Antep'le şu an ligde altlı üst sıradayız.
Antep'in bizden bir maç fazlası var. İç sahadaki puanı bizde aynı. Ya bu ligde zaten iç sahada maç kazanmak çok zor değil. Biz iç sahadaki her maçı domine ederek kazanmış olsak yine derim ki evet iç sahada iyiyiz ama ya zaten takımların yüzde sekseninin iç sahadaki galibiyet yüzdesi daha fazla. Ben artık iç sahadaki maçları kazanıyoruz diye de buradan bir övgü, Trabzonspor'un iç sahadaki performansı başarılı diyemem. Dış sahada en başarısız takımımız el, elimizdeki kadroya göre. E, oturmuş bir oyunumuz yok. Kaç tane oyuncuya değer kattı e, Şenol Hoca şu ana kadar? E, hep onun hayalini kuruyorduk. E, o da yok. O zaman ne var?
Tersi de olmadı Doğuş. Şunu söylemek istiyorum. Çok kötü giderken yani Şenol Güneş oraya değer katmadı ama işler kötü giderken saha içerisinde hiç kimse de sorumlu kalıp tek başına maçı çevirecek yani o olur ya bazen. Mesela senin bir tweetin vardı ya da konuştuk hatırlamıyorum ama tweet diye hatırlıyorum. Simon Banza'nın haksızlık ediyor işte yirmi iki maç on sekiz gol gibi bir şey yazmıştın sanırım.
Hı hı.
Ben işte o, mesela o noktada katılmıyorum sana, onu da söylemek istiyorum. Şimdi her şeyi istatistik üzerinden okursak orada hata yapıyoruz. Mesela Sörloth'un işte bir Ankara Gücü, Antalya Spor, işte Göztepe'ye elli metre top sürüp yaptırdığı penaltı, Beşiktaş'a sol çaprazdan attığı gol, Galatasaray'da Emin Bayram'ı sırtında taşıyıp elli metre sırtında taşıyıp attığı gol, Alanya Kupa maçı altmış metre top sürüp attığı gol. Yani tamamı oyunun sıkıştığı sıkışacağı anlarda sorumlu kalıp tek başına. Mesela Konyaspor deplasmanı galibiyeti vardı. O gün de hiçbir şey oynamıyorduk. Ünal Karaman dönemi. Sörloth işte yani bir orta, Nwakaeme ortası, Sörloth'un kafa golü, bir sıfır kazandık. Simon Banza'nın bir tane böyle şeyi var mı Doğuş maç kazandırmışlığı?
Yani evet, dediğin kadar direkt hani olmayan bir şeyden var edip maç kazandırdığını çok görmedik ama dediğine katılıyorum. Ama şöyle de bir şey var. Yani o da takımla belki biraz alakalı. Belki o takımda olsa belki o da kazandırdı. Ne bileyim, olmadık bir gol atardı. E, bununla da alakalı olabilir. Yani biraz takım kötüyken gerçekten hani bireysel oyunculara bence gitmek, her şeyi oyuncu üstünden yorumlamak yanlış gibi geliyor bana. Yani şu an takım kötü, Şenol Hoca başarısız ve takımın kötü olması ve bireysel performansının kötü olmasına da bence en büyük pay bu durumda hocaya yazar. Şimdi bu lig gerçekten ben herhalde en az yirmi yıldır bu ligi şey olarak takip ediyorum. Yani aklı başında bir futbol taraftarı olarak, bir futbol seyircisi olarak takip ediyorum. En kötü dönemini geçiriyor bu lig. O yüzden diyorum ben bu ligde iç sahada kazanmak çok bir şey anlam ifade etmiyor. Ben geçen sene Abdullah Avcı'yı da bundan eleştiriyordum. Diyordum yani bu aldığımız galibiyetlerden falan buradan bir şey çıkmaz yani. Buradan bir övgü çıkmaz. Yani zaten ligdeki takımların, Anadolu takımlarının kalitesi belli. Deplasmanların zorluğu belli. Bizden daha üst sıradaki takımları yenemiyorduk mesela geçen sene. Altımızdaki takımları yeniyorduk. Yani bu bir başarı öyküsü olarak satılamaz. Geçen sene Abdullah Avcı bunu diyorduk. Şimdi Şenol Hoca'ya da bunu dememiz gerekir. Çünkü tutarlı olmamız lazım. Ya bu lig kötü. Bu ligde iç sahada aldığımız evet güzel galibiyetler var ama ya herhangi bir takım zaten iç sahada bazen iyi oynayıp kazanıyor ama onlar deplasmanda da en azından tek tük galibiyetler ve iyi oyunlar oynuyorlar. Ya bizde bu da yok. Biz deplasmanda iyi oynadığımız dediğimiz maç sayısı ya bir iki filandır belki, ya onu da hatırlamıyorum yani. Gerçekten yoktur bile belki. E, ya bu durum bu kadar vahim. E şimdi artık bence icraat beklememiz gerekiyor. Tamam, başta hocaya takımı kurmadığı için, kamp yapmadığı için süre verdik. Şimdi transferler falan e, bunları da e, yine hoca süre e, verdik ama bu takım mesela önümüzdeki sezon Avrupa'ya gidemezse bence hem hoca hem yönetim kendilerini sorgulaması gerekiyor. Bence Avrupa'ya gidemezse takım Türkiye Kupası'ndan elenir. Lig sıralamasına Avrupa'ya gidemezse bence Şenol Hoca zaten gider. Ben Şenol Hoca'nın bırakacağını düşünüyorum. Böyle bir senaryoda önümüzdeki sezona devam etmez. E, ama tüm suçu da e, hocaya atamayız ki zaten yönetimle ilgili de buraya geldiğimizden beri, e, burada yayınlara başladığımızdan beri yönetimle eleştiriyoruz. Genel tablonun kötülüğü her zaman yönetimlere yazar.
Katılıyorum Doğuş. Ben işte bir Ružomberok deplasmanı bu takımı gerçekten tekrar anacağımı asla düşünmüyordum. Ya da bir işte Rapid Wien deplasmanından farklı bir oyun karakteri hala daha koyamamış olmamız, yani işte Mart'ın ortasındayız. Bana çok, nasıl söyleyeyim, enteresan geliyor yani, çok inandırıcı gelmiyor yani.
Şimdi Twitter'da bazen Şenol Hoca'nın performansını eleştirel tweetler atıyorum. İşte Avcı'yı o zaman göndermeyecektiniz de bilmem neydi. Ya biz geçen sene kupayı kaybettik. Bu sezon iki tane Avrupa Kupası'ndan elendik. Ya buradan ya tabii ki de yani bu hoca tartacaktı ve Abdullah Avcı'nın artık arkasında kimse kalmamıştı. Şimdi yine çok kötü gidiyoruz. Deplasmanda galibiyetimiz yok. Ligde sıralamamız çok kötü. Şenol Hoca ile yirmi iki maç oynamışız. Elle tutulur ne bir oyunumuz var. Hoca oyunu değiştirmeye çalışıyor. Bak bunu bir şey demiyorum. Daha pozitif bir oyun oynamaya çalışıyor. Ama ya Konyaspor maçının seksen dakikasını ya herkes sıkılmıştır izlerken. Yani çok felaket bir şeydi. E şimdi buradan zorlama bir övgü, geleceğe dair bir umut falan çıkmaz yani. Çıkmaz. Çıkması için de artık ben sabredelim daha asla diyemem. İcraatı görmemiz lazım. Trabzonspor artık iç sahada da kazanacak ki ben yine iç sahadaki galibiyetlerin çok bir anlamı olacağını düşünmüyorum. Başarı olarak saymam. Evet, müthiş bir seriye yakalarsın, çok iyi futbol oynarsın. Eyvallah, ona bir şey demem. Ama deplasmanda galibiyetleriyle bunu birleştirmezsen hiçbir anlamı yok. Türkiye Kupası'ndan elendin, hiçbir anlamı yok. İstanbul takımlarına karşı oynadığın maçları kazanamadın, yine ikisini de kaybettin. Benim için bitmiştir yani. Buradan bir başarı hikayesi asla yazılamaz ve herkes o zaman şapkasını önüne koyacak. Sonucuna
Yine dayanamıyorum, girmeyeceğim maça dedim ama pozitifte bir iki şey söylemek istiyorum. Batagov, Konyaspor mücadelesinde ne söyleyeceğim Batagov'la ilgili? Yani sen bir önceki yayında şey demiştin ya, şeyi çok göremedim. Onu da bir test etmek isterim. Fiziki ve ikili mücadele. Konyaspor karşılaşmasında bunu biraz gördük gibi. Katılır mısın bilmiyorum bu yorumuma. İkincisi de Uğurcan yine sağa sola ortaya müthiş paslar attı.
Uğurcan'ın yani bu sürekli hale getirmesi bu pasları inanılmaz ya, inanılmaz.
Şey, rakipler çözene kadar devam edecek gibi ya. Bir, bir noktada artık oraya da önlem.
Ama nereye vuracağını anlamıyorsun ki. Pat diye çıkartıyor ayağından topu.
Evet, biraz da öyle bir durum var. Doğru söylüyorsun.
E, Batagov'a da nazar değmesin. Yani müthiş oynuyor gerçekten. Şu sezon e, elle tutulur gerçekten iki üç şeyden bir tanesidir belki. E, bu arada sezonun hani kurtarı yönlerinden bir tanesi bir kupa şampiyonluğu olabilir. Hep söylüyoruz. Bir de U on dokuz takımından bir iki tane oyuncuyu kadroya bence monte edilebilse.
Neden Doğuş? Mesela gerçekten deplasman galibiyetimiz yok. Sen de söyledin. Deplasmanda galibiyeti olmayan iki takım Trabzonspor, Hatayspor. Yani yine deplasmanda madem kaybediyoruz biraz görmesek mi? on dakika, beş dakika, sekiz dakika oynat. Mesela Yusuf Fenerbahçe'de gayet üst düzey bir de, yani test maçlarında oynadı. Hem Avrupa'da oynadı, Galatasaray deplasmanında oynadı. E, biraz süre verilebilir gibi düşünüyorum. Yani hoca orada da çok tutucu.
Ya evet, hoca da muhtemelen şey hep ama şey olunca genelde böyleydi zaten bence bu konularda. Zaten takım kötü giderken çocukları sahaya atmak istemiyor bence. O riski almıyor ama risk almadığın zaman da o zaman hiçbir şey katmadan e, yani riski riski hoca alacak zaten aynen.
Hiçbir şey katmadan yenilmiş e, oluyoruz yani yine.
Yani o zaman hiçbir şey yani elimizde hiçbir şey olmayacak ki sezon bittiğinde o zaman.
Söylediğine şöyle katılırdım. Yani işte Konya deplasmanından takım üç puanla çıkabilse, ayrılabilse ya da işte diğer deplasman. Hayır, zaten ka- kaybediyor. Yani çocukları atmak istemiyor dediğinde o tecrübeli e, addettiğin takım da kazanamıyor.
Ya ne bileyim bir maçta işte Sika'nın yerine Abdurrahman girse, bir tane asist yapsa inan o maça dair konuşulacak en çok konu o olur. Ee, umarım e, onu da görürüz ama dediğim gibi ben hoca şu an istifa etmeli mi? Bence etmemeli. Bence her şeyin yeri ve zamanı var. Hocanın işleri toparlayacağına dair bir inancım var mı? Çok fazla şüphem var. Onu söyleyeyim ama toparlayabilir Trabzonspor. Niye? Dediğim gibi lig çok kalitesiz ve bu ligde galibiyet serileri yakalamak mümkün. Transfer, yeni transferlerden sakat olanlar var. Kadroda çok fazla sakatlar var. Bunlarla beraber belki bir galibiyet serisi yakalayabilirsin ama bundan fazlası lazım. İç sahada tüm maçlarını kazanacaksın. Deplasmanda kazanmaya başlayacaksın. Türkiye Kupası'nda alacaksın ya da lig sıralamasından Avrupa'ya gideceksin. Bunun haricinde bence hiç kimse Trabzonspor'un mevcut durumunu kabul etmemeli ve artık bunu başaramayanlar da şapkasının önüne koyup.
Doğuş, teşekkür ediyorum. Geldin yine yoğun gündemin arasında. E, bizi kırmadın.
Senin için de öyle. Senin de ağzına sağlık.
<laughs> Teşekkürler Doğuş.
Keyifli bir yayın oldu.
Sağ ol.